Sevgili gençler, iki bin yirmi yılında D G S sınavında çıkmış bu soruyu çözelim beraber. Gördüğünüz bu soruyu sadece toplama ve çıkarma kullanarak çözmeyi düşünüyorum. Ee, niye böyle yapıyorum? Çünkü matematik seviyesi sıfır olan arkadaşlarımız da faydalansın. Soruya nasıl yaklaşılır, çıkmış soru nasıl çözülür? Hiçbir matematik bilgisi olmayan, sadece toplama çıkarma bilen bir arkadaşımız da çıkmış soruları çözebilir. Bunu göstermek için sizlere sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi en temelden, en baştan, en uzun yoldan bu soruyu çözeceğim. Ne demiş? Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde seçilen A tam sayısı. Gördüğüm, bakıyorum şöyle sıfır ile dokuz arasında bir sayı doğrusu var. sıfır ile dokuz arasındaki sayılar kullanılacak. Bir A tam sayısı seçilmiş. Bu A tam sayısı bir de olabilir değil mi? Şurada sekiz de olabilir. Şurada yedi de olabilir. Şurada üç de olabilir. Herhangi bir sayı. Diyor ki öyle bir sayı seç ki bu A sayısına en yakın olan sayı dört olacak. En yakın dört. En uzak da sıfır. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş. En temelden şöyle şunu açtım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sayıları yerleştirdim. Adım adım gidiyorum. X yok, Y yok. Sadece toplama çıkarma var. Eğer diyorum ki bak ne demiş şurada, tekrardan bakıyorum. En yakın dört olacak, en uzak sıfır olacak. Ben sayılarımı sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olarak seçebilirim. Ben sayıyı on olarak seçebilir miyim? on seçemem. yüz seçebilir miyim? Seçemem. Şu sıfır ile dokuz arasında alıyorum sayılarımı. Yani bunlardan biri. A şunlardan başka değerleri alamaz. Peki diyorum ki mesela diyelim ki A sıfır oldu. A sıfır olursa, A şuradan olursa A'ya en yakın olan sayı dört mü oluyor? Hayır. En uzak olan sayı sıfır mı oluyor? Hayır. E şurada bir daha yakın, sıfırın kendisi daha yakın. O zaman sıfır olamaz. Bunu ben şöyle eledim. Peki ben A bir olsun dedim. En yakın dört mü oluyor? Bakalım. bir, iki, dörde ta üç birim uzaklıkta. sıfıra bir birim uzaklıkta. Soru ne demiş? En yakın dört olsun, en uzak sıfır olsun. E burada en yakın sıfır zaten. Geç bunu. ikiye bakıyorum. ikiyi seçtiğim zaman en yakın, bak en yakın dört mü olacak? dörde kaç birim uzaklıktayım? bir birim, iki birim uzaklıktayım. sıfıra bir birim, iki birim uzaklıktayım. Ama en yakın dört, en uzak sıfır dedim. İkisi de eşit. Geç bunu. üç. üç seçtiğim zaman dörde bir birim uzaklıktayım. Hakikaten de en yakın bana dört değil mi? Doğru. Peki sıfıra bir, iki, üç birim uzaklıktayım. Peki en yakın dört doğru. En uzak sıfır mı? Hayır. En uzak kaç olur? Bak bir, iki, üç, dört, beş, hop altı. dokuz sayısına daha daha uzağım ben. O zaman en yak-, en uzak sıfır olmaz. Bunu da geç.
Peki ben dört olsam, dört olsam en uzak bana sıfır mı oluyor? bir, iki, üç, sıfıra dört birim uzaklıktayım. Peki dokuz, bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki en uzak dokuz oluyor. O zaman dört de olamaz. Peki ben A'yı beş seçersem, A beş, A şurada olsun. dörde kaç birim uzaklıktayım? bir. dört bana en yakın oldu. Doğru. Peki en uzak bana sıfır mı? sıfıra bir, iki, üç, dört, tam beş adım gittim, sıfıra geçtim. Peki dokuza bir, iki, üç, dört. E buraya dört adım, buraya beş adım uzaktayım. O zaman sıfır bana en uzak, sıfır daha uzak. dört bana en yakın, sıfır en uzak. O zaman beş sağladı bu şart. altı olsa şu altı seçtim. dörde kaç birim uzaklıktayım? bir, iki birim. Güzel, yakın. Peki sıfıra? bir, iki, üç, dört, beş, hop altı, T. O zaman hakikaten de bana dört en yakın oldu. sıfır en uzak oldu. Hocam dokuz en uzak olmaz mı? Bakalım dokuza. bir, iki, üç birimcik ama sıfır altı birim. üç kilometre gidiyorsun, altı kilometre gidiyorsun. Bu şekilde düşünebilirsin. yedi olduğu zaman dörde kaç birim uzakta oluyorum? bir, iki, üç birim. Sıfıra hakikaten de sıfıra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi hop hocam sıfıra en uzağız. Doğru. Peki dörde en yakın mıyız? Hayır. Niye? Bak bir, iki, üç kilometre gittim dört için fakat dokuza bir, iki ya da sekize bir. O zaman en yakın dört değil fakat en uzak sıfır. Birini sağladı, birini sağlamadı. Bu da değil. Peki sekiz seçersem? sekiz seçersem en yakın bana dokuz olur. dört olmaz. Bir kere hemen direkt buradan gitti bu. En yakın dört olsun demiş ama bana en yakın dokuz ya da en yakın yedi. Bu değerlerden sağlayan iki değer beş ve altı. Bunları topladığın zaman on bir eder. Gördüğünüz gibi en uzun yoldan, en ayrıntılı yoldan, hocam ben matematik bilmiyorum, bana bir net çıkartabilir misiniz diyenler için x'siz y'siz en uzun yoldan sadece toplama çıkarma bilerek mantık kullanarak bu şekilde soruları çözebilirsiniz. Bu soru çıkmış bir soru. Çıkmış soruların tümünü bu şekilde matematik seviyesi bilgisi zayıf olan arkadaşlarımız için sıfırdan baştan çözüyorum. Ayrıca herkesi Instagram dünyasının en iyi, en çok soru tutturan matematik sayfası Senin Hocan sayfamı bekliyorum. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere.